Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlere Apple Watch saatiniz için günlük kullanımınızda kullanabileceğiniz saat kordonlarımızı tanıtacağım. Hızlı bir şekilde tek tek hepsini deneyeceğim. Saatte nasıl duruyor hep beraber görmüş olacağız. Öncelikle bir adet bakla tasarımlı manyetik kordonumuzu test edeceğim. Rengi oldukça güzel. Aynı zamanda da baklalı tasarım ve bu şekilde de Apple'ın kordonları gibi manyetik tasarımda. Hemen hızlı bir şekilde testimi gerçekleştiriyorum ve saatimde nasıl duruyor hep beraber görüyoruz. Evet, kordonu saat yerleştirdim. Şu anda dış tasarım bu şekilde ve içte de aynı şekilde kahverengi bir tasarım söz konusu. Manyetik bir tasarıma sahip zaten genel olarak yapısı gereği. Şu şekilde kolda duruşunu da sizlere göstermek istiyorum. Zaten gerekli ayarlamaları siz kendiniz de yapabilirsiniz. Burada manyetik tasarımda olduğu için kolda da duruşu şu anda görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten gayet şık duruyor diyebilirim. Diğer rengini denemek istiyorum şimdi hızlı bir şekilde. Bir diğer rengimiz kırmızı. Kırmızı rengi oldukça da şık duran bir renk. Arka tarafı gene aynı şekilde kahverengi bir tasarıma sahip. Yani kordonların iç kısmı kahverengi renkte. Diğer renkleri zaten şu anda da görmüş olduğunuz gibi. Hızlı bir şekilde bunu da yerleştiriyorum. Yani gümüş saatlerde genelde canlı renkler oldukça güzel gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da oldukça şık bir renk diyebilirim. Kolda duruşunu da hemen sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Yani şimdi şu anlık bol bırakıyorum ama günlük hayatınızda da siyah bir şey giydiğinizde vesaire de kolda duruşu şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şu anda yeşil renkte kolda bu şekilde duruyor. Oldukça güzel, oldukça da şık bir kordon. Bir diğer modelimiz olan örgü hasır kordonumuz esnek bir yapıda görmüş olduğunuz gibi. Hani malzeme kalitesi olsun gayet güzel. Şu şekilde de istediğiniz kadar sündürebilirsiniz. Lastikli yapısı sayesinde asla kolunuzda rahatsız etmez. Hemen renk renk takmaya başlıyorum. Kordonun bileğimde duruşu bu şekilde. Tabii ki de siz kendi bileğinize göre de ayarlayabilirsiniz. Small, large, medium olmak üzere üç farklı ölçüsü var. Kendi bileğinize göre tercih edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda duruşu bu şekilde. Bir diğer rengi bileğime taktım. Şu anda benim bileğimde large ölçülü bir kordon görünüyor. Bana biraz bol geldi. Medium olsaydı tam oturur diyebilirdim. Şu anda bu rengi de bu şekilde kolumda görüyorsunuz. Evet, şu anda da sarı renk bileğimde bu şekilde duruyor. Ve renkler de oldukça güzel. Kırmızı renkte görmüş olduğunuz gibi şu şekilde duruyor.
Tekrar belirtmek istiyorum. Siz kendi bileğinize göre olan ölçüde kordonu sipariş edebilirsiniz. Şu anda bendeki large ölçülü bir kordon. Sportif giyindiğinizde, antrenmanlarınızda vesaire gene bu tarz sportif kordonları tercih edebilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde bilekte duruşunu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bilekte duruşu da şu anda bir şekilde delikli yapısı sayesinde kendi bileğinize göre isterseniz dar, isterseniz de geniş bir şekilde ayarlayıp kullanabilirsiniz. Şu anda bilekte duruşu bu şekilde. Diyelim ki klasik bir giyim gerçekleştirdiniz o gün ve daha böyle şık olmak istiyorsunuz. Şık tamamlayıcı bir aksesuarınız olsun istiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer Apple Watch'lar için deri kordonlarımız bizleri karşılıyor. Malzeme yapısı oldukça güzel. Bu taraflarda dikişli tasarımları bulunuyor. Deri kalitesi oldukça güzel. Ele aldığınızda premium bir hissiyat veriyor diyebilirim gerçekten. Apple Watch saatimizde kordonlarımız bu şekilde durdu. Kahverengi renk de gümüş rengi oldukça güzel gitti. Aynı şekilde deminki modelin kırmızı rengi de mevcut. Kırmızı rengi de gerçekten çok şık duruyor. Kullanım esnasında bunu da tercih edebilirsiniz. Giydiğiniz kıyafetlerinize, aksesuarlarınıza veya takılarınıza göre, o gün giydiğiniz kombine göre kordonunuzu da kombinleyebilirsiniz. Hemen kolda duruşunu da göstereyim. Zaten delikli tasarıma sahip. Kendi bilek boyutunuza göre de ayarlayabilirsiniz. Bilekte duruşu da şu anda görmüş olduğunuz gibi. Hasır kordonumuz. Cırt cırtlı tasarıma sahip. Cırt cırtlı yapısı oldukça güzel ve aynı zamanda dış kısmı yumuşak. Hasır kordonumuz gerçekten çok hafiftir ve bileğinizde taktığınızda sizi asla rahatsız etmeyecektir. Bunu da buradan söylemiş oldum sizlere. Şu anda kolda duruşu da görmüş olduğunuz gibi oldukça şık bir kordon. Cırt cırtlı tasarımıyla da dilediğiniz sertlikte ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz daha gevşek bırakabilirsiniz. Dilerseniz de daha sıkı ayarlayabilirsiniz. Diğer rengimiz yeşil rengimiz. Bilekte duruşu da şu anda görmüş olduğunuz gibi. Bir diğer rengimiz mor rengimiz. Evet, bilekte duruşu da şu anda görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel bir renk. Hasır kordonlarımızı sizlerle beraber gördük. Şimdi diğer silikon modellerimize geçiyorum. Zaten Apple'ın orijinal kutularından da çıkan orijinal tarzda bu tarz kordonları. Şimdi renk renk hepsini kolumda göstereceğim sizlere. Gene kendi bileğinize göre ayarlayabilirsiniz. Kolda duruşu da şu anda olduğu gibi.
Bir diğer modelimiz olan K R D otuz beş modeli metal baklalı bir tasarıma sahip, oldukça şık ve buradan klipsli bir yapısı var. Klipsli yapıyı açarak rahatlıkla kullanım imkanı sunuyor bizlere. Bu pim sayesinde çıkartarak kendi bileğinize göre de ayarlayabilirsiniz. Hem gümüş rengi mevcut hem de aynı zamanda bir adet de siyah rengi mevcut. Klasik giyimlerinizde özellikle takım elbise vesaire giydiyseniz bu kordonu tercih edebilirsiniz. Oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bileğim de bu şekilde duruyor. Tabii ki boyutu benim bileğime göre ayarlı olmadığı için böyle. Dediğim gibi içinden çıkan şu iğne yardımıyla da yan taraftaki baklalardan söküm sağlayarak bileğinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şu anda da kolda duruşu bu şekilde. Bugün sizlerle beraber Apple Watch saatimiz için günlük hayatta kullanabileceğimiz farklı kordon modellerimizi inceledik ve hepsini aşağı yukarı kolumuzda test ettik ve kolda duruşunu sizlere göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Kanalımıza halen abone değilseniz abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açıp ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.